Hiç düşündünüz mü? Neden yıllardır hep aynı berbere gidiyorsunuz? Yani bu sadece bir alışkanlık mı? Yoksa o koltukta kurulan e, o bağın daha derin, belki de psikolojik ve sosyal kökleri mi var? Şaşırtıcı ama evet, erkeklerin berberlerine olan bağlılığı üzerine kafa yormaya değer bir konu gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Hatta araştırmalar ilginç bir gerçeği ortaya koyuyor, biliyor musunuz? Erkeklerin yani dörtte üçünden fazlası berberlerine romantik partnerlerine olduğundan daha sadık kalabiliyormuş.
Ciddi misiniz? Dörtte üçü mü?
Evet, evet. Kulağa abartılı geliyor belki ama bazıları için berberini değiştirmek, yani başka birine gitmek, şey ciddi bir suçluluk duygusu yaratabiliyor. Bu da bize gösteriyor ki mesele basit bir hizmet alımından çok daha fazlası aslında.
Peki bu bağ nasıl bu kadar güçleniyor? İşin psikolojik tarafı ağır basıyor sanırım. O koltuğa oturduğunuzda hissettiğiniz bir rahatlama var, bir teslimiyet hali. Yani sadece saçınızı iyi keseceğine değil, sanki sizi anladığına da güveniyorsunuz, değil mi?
Çok doğru bir nokta. Güven burada kilit rol oynuyor. Aynen öyle. Berber koltuğu zamanla yargılanmadan, hani filtresiz konuşabildiğiniz, hatta kimileri için bir nevi terapi seansı işlevi gören güvenli bir alana dönüşebiliyor.
Terapi seansı gibi yani.
Evet, bir bakıma. Berberiniz sadece saçınızı kesen kişi değil, aynı zamanda bir sırdaş, bir dert ortağı olabiliyor zamanla. Bu, sosyal hayatta kolay kolay kurulamayan, risksiz bir samimiyet ortamı sunuyor aslında.
Bir de işin konfor boyutu var tabii. Her defasında ne istediğinizi baştan anlatmak yerine tarzınızı bilen, neyin yakışacağını kestirebilen birinin olması büyük lüks.
Kesinlikle.
Bu tutarlılık ve öngörülebilirlik de bağlılığı artırıyor ister istemez.
Elbette pratik faydaları yadsınamaz. Berber ziyareti aynı zamanda bir ritüele dönüşebiliyor. Belki çocukluk anılarınızla, babanızla gittiğiniz günlerle birleşiyor zihninizde. Nostaljik bir tarafı var.
Hı hı.
İyi bir tıraşın, iyi bir kesimin getirdiği özgüven artışını da unutmayalım tabii. Sosyolojik açıdan bakarsak, berber dükkanı ev ve iş yeri dışında sosyalleşilebilen önemli bir üçüncü mekan görevi görüyor.
Üçüncü mekan, evet.
Hatta bu bağın kültürel yansımaları da farklı. Örneğin Türkiye'de daha ritüelistik bir deneyimken Batı'da o sırdaşlık rolü daha öne çıkabiliyor. Belki de hani çok geriye gidersek berberlerin tarihsel olarak toplumdaki saygın konumunu, cerrahlık yaptıkları dönemleri düşününce bu güveni alttan alta besliyordur, kim bilir.
Bu kadar köklü bir ilişkiden bahsediyoruz ama her bağ gibi bu da zamanla zayıflayabiliyor veya kopabiliyor. Bu noktaya nasıl geliniyor peki? Sanırım ilk akla gelen hizmet kalitesindeki bozulma oluyor. Üst üste birkaç kötü kesim mesela.
Evet, o güveni sarsmaya yeter, haklısınız. Hizmet kalitesindeki istikrarsızlık, hijyen sorunları veya üst üste gelen kötü deneyimler en yaygın sebeplerden.
Fakat kişisel bağın zedelenmesi de en az o kadar etkili.
Yani muhabbetin bitmesi gibi mi?
Aynen. Berberin artık eskisi kadar ilgilenmemesi, sizi çantada keklik olarak görmesi, belki özel hayatınıza dair fazla yorum yapması veya siyaset gibi konularda sizi rahatsız edecek kadar konuşması o güvenli alanı zedeleyebiliyor.
Anladım.
Uzun süreli müşterilerin zamanla kendilerini daha az değerli hissetmesi, sanki bir sadakat vergisi öder gibi algılamaları da önemli bir faktör. Tabii bazen de taşınma, emeklilik gibi hayatın doğal akışındaki değişiklikler zorunlu bir ayrılığa neden oluyor. O ayrı.
Ve bu ayrılık kararı da kolay verilmiyor anlaşılan. Yani o kişisel bağ nedeniyle kötü hizmete veya artan memnuniyetsizliğe bir süre katlanmak sıkça rastlanan bir durum olsa gerek, değil mi?
Evet, evet, bu durum ilişkinin ne kadar kişisel ve duygusal bir yatırım içerdiğini gösteriyor aslında. Değişim kararı genellikle bardağı taşıran son damlayla veya gerçekten iyi bir alternatif bulunduğunda birikmiş küçük hayal kırıklıklarının sonucunda alınıyor. Kolay olmuyor yani.
Şimdi bu denli güçlü bir sadakatin hem sizin için, yani müşteri için, hem de berberiniz için getirileri ve götürüleri olmalı. Avantajları ve dezavantajları. Sizin açınızdan kişiye özel hizmet, rahatlık ve güven hissi büyük avantajlar. Ama aynı zamanda
Ama aynı zamanda bir konfor tuzağı riski var, değil mi?
aynen öyle, berberin kendini geliştirmeyi bırakması ya da sizin yeni tarzları deneme cesaretinizi kaybetmeniz gibi.
Bu çok önemli bir denge. Berber için ise durum farklı. Sadık bir müşteri kitlesi tabii ki düzenli gelir ve iş istikrarı anlamına geliyor. Bu harika. Ancak bu durum fiyat artışı yapmayı zorlaştırabilir.
Hmm, evet.
Veya sürekli o kişisel ilgiyi, o sohbeti sürdürmenin getirdiği bir duygusal emek yükü oluşturabilir. Sadık ama belki de fiyat artışlarına karşı hassas bir kitle, berber için bir nevi altın kelepçe işlevi görebilir. Yani işini garanti altına alırken yenilik yapma veya gelirini arttırma esnekliğini kısıtlayabilir.
Anlıyoruz ki o berber koltuğunda kurulan ilişki aslında buzdağının sadece görünen kısmı. Altında güven, anlaşılma, özgüven gibi psikolojik ihtiyaçlar ve ritüel, sosyalleşme, güvenli alan gibi sosyal dinamikler yatıyor. Yani basit bir saç kesiminden çok daha derin anlamlar barındırıyor.
Belki de üzerine düşünmemiz gereken asıl soru şu. Erkekler arasında bu kadar yaygın ve güçlü olan berber sadakati, modern yaşamda eksikliğini hissettiğimiz ama belki başka mecralarda kolayca bulamadığımız ne türden güvenli, istikrarlı ve kişisel bağlantılara duyulan ihtiyacı yansıtıyor. Bu sıradan gibi görünen hizmet ilişkileri farkında olmadan hayatımızda ne kadar kritik sosyal ve duygusal demirleme noktaları oluşturuyor olabilir. Üzerine düşünmeye değer.